Arkadaşlar, İstatistikte Temel Kavramlar 3. dersine hoş geldiniz. Şimdi hipotezlerden bahsedeceğim. Hipotezler farksızlık ve farklılık hipotezi olduğunu söylemiştik. Bir örneğin araştırma amacımız sağlık sektörü çalışanlarının iş yaşam dengesi ve yaşam doyumu düzeyleri arasında ilişkinin tespit edilmesi olsun. Bununla ilgili araştırma soruları çok çeşitli olabilir. Bu iki değişken arasında iş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları arasında ilişki var mıdır? Yoktur, farksızlık hipotezi, vardır, farklılık hipotezidir. İlişkinin varlığı da korelasyonla gösterilecektir. Yine iş yaşam dengeleri ve aile hayatına ilişkin yaşam doyumları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Farklılık var mıdır yani? Yoktur, farksızlık hipotezi, vardır. H1 farklılık hipotezi olacaktır. Yine iş yaşam dengeleri ve kişisel beklentilerine ilişkin yaşam doyumları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır sorusuna da yoktur veya vardır şeklinde iki hipotez kurabiliriz. Yine sağlık sektörü çalışanlarının iş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları cinsiyete göre anlamlı bir farklılık göstermekte midir? Sorduğumuzda bağımsız değişkenimiz artık cinsiyete göre olacağı için bağımlı değişkenler iş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları olacaktır. Burada bir farklılık yoksa H0, varsa H1 adını alır. Yaşa göre anlamlı bir farklılık göstermekte midir diye sorduğumuzda bağımsız değişkenimiz yaş, bağımlı değişkenimiz ise iş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları olacaktır. Farksızlık hipotezi H0, farklılık hipotezi ise H1'dir. Yine iş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları görevlerine göre dediğimizde görevlerine göre ayrımı bağımsız değişkenimiz olacak. İş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları da bağımlı değişkenimiz olacaktır. Burada da farklılık olmaması halinde H0, farklılık olması halinde H1 hipotezi söz konusu olacak. Yine bu meslekte çalışma sürelerine göre anlamlı farklılık gösterip göstermediğini sorguladığımızda meslekte çalışma süresi bağımsız değişken, iş yaşam dengeleri ve yaşam doyumları bağımlı değişken olacak. Farksızlık hipotezi H0, farklılık hipotezi H1 olacaktır. Çalışmamızın etki büyüklüğüne gelecek olursak, effect size, P değerinin etki büyüklüğünün gösterilmesidir. Normalde P değerinin 0,01 ile 0,0001'den P'nin değerinin küçük olmasının arasında anlamlı bir farklılık, daha fazla anlamlı bir farklılık yoktur. Etki büyüklüğü bu P değerinin anlamının gücünü gösterir.
Grupların ortalamaları arasındaki farkın hangi ölçüde olduğunu gösteren bir değerdir. Aynı zamanda bağımsız değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisinin büyüklüğünü gösteren standart bir değerdir. Ortalamalar arasında farkın standartlaştırılmasını sağlar. Küçük, orta veya büyük olabilir. Değişik çalışmalarda birbiriyle karşılaştırılmasını sağlar böylece. Ancak korelasyonda rho değeri, regresyonda r kare yine etki büyüklüğünü gösterir ve ayrıca etki büyüklüğüne hesaplanmasına gerek olmaz. Değişik etki büyüklükleri vardır. Cohen D, eta kare, R değeri, Cohen F. Cohen D küçük, orta veya büyük düzeyde, eta kare küçük, yine orta veya büyük düzeyde olabilir. Daha çok ANOVA'da kullanılır. T testlerinde de kullanılır. R değeri T testi için önerilir. Küçük, orta ve büyük düzeyde bu değerleri, ekranda gördüğünüz değerleri alır. Cohen F ise ANOVA için kullanılır. Küçük, orta, büyük düzeyli değerleri ekranda gördüğünüz gibidir. Bu değerler arasında, etki büyüklükleri arasında en fazla Cohen D kullanılır. Bir sonraki dersimizde NNT, ARR ve RRR'yi işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.